Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fare imleci nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak videoyu indirebilirsiniz. Ben direkt direkt o sayfayı açacağım. Size reklamlar gelebilir size. Reklamlara geçtikten sonra size beş saniye süre verecek burada. Dos beş saniye geçtikten sonra buradan dosyayı indir diyorsunuz. Dosya iniyor, on saniye içerisinde inecektir. Dosya indikten sonra arkadaşlar dosya indikten sonra dosyayı alıp masa üstüne koyuyorsunuz. Buradan böyle gittik. Şimdi Google'da işimiz kalmadığı için Google'ı kapattım. Klasörü arkadaşlar sağ tıklayıp klasör ayık klasöre ayıkla yazıyor. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada size bir tane klasör oluşturuyor. Ya ayırıyor, WinRAR'dan çıkartıyor. Burayı arkadaşlar silebilirsiniz. Bu artık önemli değil bizim için. Burada arkadaşlar mouse imleçleri var. Yani şekilleri yani. Burada yeşil, yeşili var. Sarısı var. Hangisini isterseniz. Ben şu anda yeşili kullanıyorum. Yeşili de tavsiye ediyorum. Güzel bir renk. Şimdi arkadaşlar siz diyelim ki sarıyı istiyorsunuz. Sarıların en üstünde Night Diamonds'ın altında installer. Bu seç bunu görüyorsunuz. Bunu buna sağ tıklayarak sağ tıklayıp burada yazdırın üzerindeki yükle tuşundan yükleye basıyorsunuz. Burada yükleye bastığınız zaman bir şey çıkıyor önünüze. İzin ver diyeceksiniz. Yani evet diyorsunuz. Bu hemen anında inecek zaten. İnmiyor zaten. Direkt yükleniyor sizin bilgisayara. Denetim masasına gidiyor. Burada arkadaşlar denetim masası yazıyorsunuz. Buradan denetim masasını seçiyorsunuz. Orada donanım ve sese geliyorsunuz. Burada donanım ve ses. Donanım ve sese geldiğiniz zaman burada aygıtlar ve yazıcılar bölümü var. Buradan fareyi seçiyoruz. Fareye bir kere tıkladığınız zaman burası açılacaktır. Burada işaretçiler diye bir yer var. Oraya bastığınız zaman fare imleçlerinin örnekleri var burada. Bizimki en üstte çıkacaktır. Night Diamond, Orange, turuncu diyor. Yok, bizimki bu değil. Biz sarı, yellow, sarı. Sarı demiştik. Ben önceden bunları şey yaptığım için, kullandığım için burada benimki de çıkıyor. O yükle dediğiniz zaman arkadaşlar direkt buraya size çıkartıyor hangisini yükle dediyseniz. Biz daha demin sarıyı yüklediğimiz için sarı buraya gelmiş. Şimdi sarıyı arkadaşlar seçtikten sonra buraya uygula diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bende olduğu için. Neyse arkadaşlar sarı oldu şu an gördüğünüz gibi. Sarı değil de orada arkadaşlar hepsini ekleyebilirsiniz. Ben şu an mesela beğenmedim diyelim. Buna uygulayalım. Yeşil oldu. Burada turuncu istiyorum. Turuncu yapabiliyorum. Evet diyorsunuz. Turuncu yapabiliyorum. Arkadaşlar bu kadardı. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan daha farklıları da var. İsterseniz size kalmış.
Şekilli olmasını istiyorsanız benimki gibi, şu anki benim şekilli gibi. Bunu yapmak için aşağıda açıklama kısmında verdiğim linkte linkten indiriyorsunuz. Dediklerimi yaparak istediğiniz imlece ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar video işinize yaradıysa videoya like atabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.